Merhabalar. Saatler 12.30. Şok edici bir şey. 12.30. Ben 10.30 gibi falan kalktım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve uyandım. Final haftam bitti. Bu başarı hepimizindir. Ama şöyle bir şey var. Benim bu odayı toplamam lazım. Yatağımı dahi toplamadım. Şu anda hep beraber toplayalım diye ve size 2 günlük vlog çekmeye karar verdim. Hoş geldiniz. Tatlı bir 2 günlük vlog çekebiliriz gibi düşündüm. Hoş geldiniz ya. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? En son bayağı uzun bir ara vermiştim. Sonra geri döndüm videosu geldi. Final haftası vlog geldi ve şu anda bu videoyu çekiyorum. O da çok dağınık. Yani oda o kadar dağınık ki. Şurada yeni aldığım kıyafetler var. Onların videosunu çekmek istedim. Burada tırnak bakım malzemelerim var. Burada tek bir eldiven var mesela. Şöyle tek bir eldivenimiz var. Çifti yok. Onun haricinde yeni aldığım kılıflar var. Yeni aldığım kılıfları göstermek istiyorum size. Şuna bakın. İlki bu. Çok güzel parlıyor. İkincisi bu. Bunda da kötü bir gün, kötü bir hayat anlamına gelmez yazıyor İspanyolca. Bir de şöyle charmlı bir telefon kılıfımız var. Bir de şu pul yapıcı aletlerden aldım. Çok hızlı bir alışveriş videosu oldu. Bir de vitamin kullanıyorum diye kendime şöyle bir vitamin kutusu aldım arkadaşlar. Ama daha hiç kullanmaya başlamadım. Bunu böyle şehir dışına giderken, yurt dışına giderken falan vitaminlerimi koyabilirim gibi düşündüm. Benim bir şeyi kullanınca abartı seviyesi. Bugün yapacak çok fazla işimiz var. Akşam buz hokeyi maçına gideceğiz. U18 kadınlar buz hokeyi maçına gideceğiz. Çok unexpected, çok beklenmedik bir bilet alımı gerçekleşti orada da. Sonrasında değil, öncesinde odayı toplamaya çalışacağız. O zaman let's go, başlayalım. Yani bu videonun asıl amacı toparlanmak olacak. Duş da alacağım birazdan. Gerçekten korkunç bir sabah başlangıcı. Yani odanın dağınıklığını ilk bugün fark ettim. Anlıyor musunuz? Bu annem için de korkunç bir sabah başlangıcı aslında. Toplayalım.
Kalbin işine bak, yüzüne bakamaz, ağlar durur, sen uyur.
Başarılı ilerliyoruz şu ana kadar sanırım. Saat 2:10 geçiyor. Ne yaptın diye soracak olursanız hiçbir şey. Sütlaç yedim. <laughs> Yani bu bilgiyi vermeli miyim bilmiyorum ama arkada duş aldıktan sonra giyeceğim kıyafetlerimi çıkardım. Şimdi duşa gireceğim. Saçlarımı yapacağım. Çünkü dün saçımı slick bun yapmıştım ve saç spreyi sıkıyorum ben. Yoksa saçlarım çok çıkışıyor. Yani o yüzden saç spreyi sıkmak iyi oluyor ki. Hani şu anda tarasam saçlarımı yine slick bun olacak şeyde. Köpük artı saç spreyi çok iyi. Ya da çok çok sabit olsun istiyorsanız köpük artı jöle artı saç spreyi yapabilirsiniz.
Saç spreyini eskiden hiç kullanmazdım. Derdim ki hani saçı çok sertleştiriyor ama aslında öyle değil. Hani hem düşük ayarda olanlardan alabilirsiniz. 3 numara benimki. Hem de saç spreyini sıktıktan sonra böyle topuz tarayla geçtikten sonra iyi oluyor. Neyse ben şimdi hemen bir duşa giriyorum. Sonra saçlarımı yapacağım. Sonra maske yapacağım. Ve geleceğim.
Elini bile tutma. Bana zehir ettin. Yüzüne bile bak, bile tutma.
Evet, selamlar. Maskemi yapıp geldim ve en sevdiğim... Ay şu an çok komik gözüküyorum. Neyse kendime bakmayacağım. En sevdiğim pirinç maskemi yapıp geldim. İndirimde çok güzel fiyatlara düşüyor. Bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi bir plan program yapacağım. Kendime geldim. Saat de 3.30 oldu. Akşam hokey maçına gideceğiz. Çok <laughs> dediğim gibi unexpected bir şeydi yani hiç beklenmedik bir şeydi. Şimdi planlama yapacağım. Bugün Perşembe, bir de yarın çekeceğim Cuma. Cumartesi Pazar günü Ankara'dayım arkadaşlar. Konuşamıyorum bu arada. Cumartesi pazar günü Ankara'dayım ve benim tatilim aslında bu ilk hafta başladı ama ben bu ilk hafta böyle işte yeniliklere alışmaya çalıştım, işte toplantılar aldık, konuştuk falan. O yüzden böyle tam olarak tatil tatil hissetmedim ve yeni dönem için de bir şey yapmadım. O yüzden haftaya pazartesi gününden itibaren neler yapacağımı konuşacağız şimdi. Planlamamı yapayım, hemen geliyorum.
사랑이라고 말하고 싶지만
Baby, that's just who we are. Crazy how we come so far.
의도치 않았던 독에 빠져.
Gerçekten dünyanın en iyi maskesi falan. Şurada da sivilcem çıkıyor bu arada. Maskeyle alakalı bir durum değil. Ben yine hala yüz temizleyicisi <laughs> arıyorum ya. Of, her ay bu konuyu açıyorum, özür dilerim ama vallahi cildimin nemlendiğini hissettim. Bir de makyaj yapacağım şimdi bunun üzerine, süper. Size haftaya yapacağım şeyleri anlatacağım. Çünkü artık düzenli vlog atacağım. Düzenli video atacağım. O yüzden hayatımın her kısmından haberdar olmanız gerektiğini düşünmekteyim. Neler konuşalım videosunu da izleyebilirsiniz burada. Orada da bayağı şey anlatıyorum. Şurada da ayna olması o kadar güzel oldu ki. Zaten şimdi zaten sohbet vlogunda da söylemiştim Python'a başlayacağım diye. Haftaya Python'a başlayacağım. O videoda da eğer ki merak ettiyseniz nasıl başlayacağımı. Şöyle bir şey, ben birinci dönemdeyken, birinci döneme başlamadan önce Excel öğrenmeye başladım ve biz birinci dönemin içerisindeyken Word, PowerPoint ve Excel öğrendik. Tabii ki hani Excel öğrendim. Ondan sonra o derslerde süperim olarak değil ama bir şey bilip gitmek o kadar önemli ki bence derslere. Yani hem dersi dinlerken ki zevkinizi de arttırıyor bu arada bir şey bilip dinlemek. Yani dersten önce araştırma yapmak çok keyifli ve hani mesela Excel'i bilip gitmek beni kendimi daha rahat hissettiriyordu derste. O yüzden dedim ki hani ikinci dönemde Python göreceğim için dedim ki hani Python çalışayım ve derslere daha rahat gideyim, daha doğru bir şekilde odaklanabileyim dedim. O yüzden Python eğitimi alacağım. En son Canva eğitimi almıştım. Ondan önce Excel eğitimi almıştım. Canva eğitimini de görebilirsiniz hatta. Canva eğitimi alıp şu dergiyi yapmıştım. Onun da videosu var. Kanalda bulabilirsiniz. O yüzden şimdi de Python eğitimi alacağım. Haftaya olan en önemli görevimiz. Bakayım başka bir görevim var mı haftaya olan?
Tamam, haftaya <laughs> pazar da bir önemli bir olayımız var da neyse. Onun bayağı detaylı videosu gelecek. Haftaya pazardan cumaya kadar falan. Neyse, en önemli görevimiz Python'a başlamak. Şimdi ben hani yine bir seyahate çıkacağım haftaya pazar günü ama hani seyahate çıkacağım deyip başlamamazlık yapmak istemiyorum çünkü 6 gün var arada ve 6 günde güzel bir ilerleme kat edebilirim diye düşünüyorum. O yüzden de Python eğitimi alacağım. Python eğitimini nereden alacağımı soracak olursanız da onu da Sorbil'den alacağım. Canva eğitimini de oradan aldım. Excel eğitimini de Sorbil'den aldım. O yüzden baktım güzel başlangıç seviyesinde bir Python eğitimi var. O yüzden Python eğitimimi oradan alacağım. Eğer ki benimle beraber başlamak isterseniz siz de Sorbil'den alabilirsiniz Python eğitimi. Sorbil şöyle, yapay zeka destekli bir eğitim platformu ve başka platformlarda bir eğitim fiyatına siz burada bütün eğitimleri almış oluyorsunuz. Aylık 150 lira, yıllıkta 665 lira civarında olması lazım ama Begüm 30 koduyla beraber yıllık abonelik yalnızca 465 liraya denk geliyor ve bence bu süper bir şey çünkü içerisinde yapay zeka da var ve içinde sertifika var. Bence en önemli iki tanesi de bu. Sertifika İngiliz Akreditasyon Kurumu olan CPD tarafından veriliyor ve siz eğer ki ileride yurt dışına açılmak isterseniz de sizin elinizde onaylı yurt dışından gelmiş bir sertifika oluyor. Ve hani biliyorsunuz ben Sorbil'i hep kullanıyorum. 11'den beri falan kullanıyorum. Yani bir 3-4 senedir Sorbil'i sürekli kullanıyorum. Sürekli öneriyorum. Öğrenciler için sertifika veriyor olması çok güzel bir şey. Fiyatının uygun olması çok güzel bir şey. Çünkü aylık 465 lira Begüm 30 kodunu kullanarak 465 lira veriyorsunuz ve 12 ay boyunca kullanabiliyorsunuz. Siz üye olduktan sonra gelen programlara da katılabiliyorsunuz ve sertifika için ek ücret ödemiyorsunuz. Süper ötesi bir şey. İngilizceden Excel'e, JavaScript'ten ikna eğitimine, yani o kadar detaylı ve o kadar farklı bir eğitim sistemleri var ki içinde bir sürü şeyi başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar öğrenebiliyorsunuz. Bence ekstra çok süper bir şey bu. Yani ben mesela Python'u hiç bilmiyor olacağım ama Python'a başlayacağım şimdi başlangıç seviyesi ve öğreneceğim. Bence çok güzel bir olay. Ve Sorbil'in yapay zekası var, Billy. Ve bu Billy, wow. <laughs> Hemen anlatıyorum. Şu anda ekranı da koyayım hatta. Billy, Gemini'nin 3.0 tabanlı eğitimlerini ses ve görüntüsüyle eğitilmiş tüm eğitimlerde uzman, senin kişiselleştirilmiş eğitmenin. Ve dünyada bu seviyede gelişmiş tek eğitmen yapay zeka. Eğitimlere bizimle birlikte katılarak işte hangi konuyu izlediğimizi takip edebiliyor. Eğitimden ayrılmadan önce tek tuşla izlediğin konuyla ilgili yüzlerce egzersiz, sayfalarca konu anlatımı oluşturarak senin daha çok iyi anlamanı sağlıyor. Bu da o öğrenmeye çalıştığınız konuyla alakalı alıştırmalar çözmenizi sağlıyor aslında. Ve hani aslında bu yüklenmiş böyle bir internet ortamında yüklenmiş bir video olarak düşünün. Yapay zeka olması şu açıdan daha iyi. Daha interaktif bir şey dönüştürebiliyorsunuz eğitiminizi. Bence bu açıdan çok önemli. Ve hani cevaplarımızı kontrol ediyor. Alıştırmalarda anlamadığımız konuları da analiz edip anlamamızı sağlayacak şekilde bir eğitmenlik yapıyor. Yani gerçekten dünyada tek bence. Egzersizleri ayrıyeten indirebiliyorsun ve dersle ilgili tüm soruları da detaylıca yanıtlıyor. Yani aklında ne kalırsa kalsın o anda hocana soramayacağın için online bir platform sonuçta ama yapay zeka sorabiliyor olacaksın. Ayrıca Google Play Store ve App Store'da da var. Oradan da indirip yapabilirsiniz. Yani benim için şu anda en önemli şey Python'u öğrenmek. Umarım ki beraber öğreniriz. Haftaya gelecek vloglarda, yani haftaya çekeceklerim bir sonraki hafta geleceği için 2 hafta sonraki vloglarda Python eğitiminde artık görüşürüz diyelim.
Çünkü bayağı öğrenmek istiyorum. İkinci olarak da yapmak istediğim bu tatilde biraz daha basit şeylerden bir tanesi puzzle. Ki basit değil. Benim çok sevdiğim bir tablo var biliyorsunuzdur. The Kiss tablosu. Ki şurada da sayılı boyamalı hali var ve acayip güzel bir puzzle halini gördüm. Size göstermek istiyorum. İstiyorsanız bunun da linkini koyarım. Şöyle bir puzzle. O kadar güzel ki. 1000 parça bence zor ama ben sayılı boyama yaparken zaten bunun en ince detayına kadar öğrenmiştim. O yüzden bunu yapmak istiyorum. Bu yıl, yani bu dönemki hedeflerimden bir tanesi de bu. Çünkü ben puzzle yapmayı çok seviyorum. Çok tatlı bir şey bence. Onun haricinde başka ne yapacağım onu düşüneyim. Ve daha çok mutfağa girmek istiyorum. Evet. Zor bir karardı benim için <laughs> ama daha çok mutfağa girmek istiyorum. Sadece basit kendim için sağlıklı tarifler bile hazırlasam en azından bunları kendim hazırlamak istiyorum. Yani bunlarla alakalı gerçekten uğraşmak istiyorum. Bir uğraş göstermek istiyorum. Bu üç önemli. Python öğrenmek, bir dakika. Üç önemli. Python öğrenmek, puzzle yapmak ve yemek, daha çok böyle mutfağa girmek. Üç en önemli hedefim. Bakalım tatilden sonra görüşeceğiz ve bunları tekrardan konuşuyor olacağız. Ben şimdi hemen bir makyaj yapayım. Cildime zaten yumuşacık oldu. Sonra bir tane yeni aldığım alışveriş videosu çekeceğim. Instagram'a atacağım onu da. Onu da oradan izleyebilirsiniz yani. Sonra başka koçluk şirketiyle alakalı çalışmam lazım. Video editlemem lazım. Bakacağız. Tamam. Hallediyoruz hepsini. Sakin.
You got eyes like summer sky. If your smile could kill, I'd die. And now it starts to rain, so let's enjoy it. I can't believe that this is.
Canlar tekrardan selam. Video çekimlerimi bitirdim ve Instagram'dan bakabilirsiniz. Kıyafet alışveriş videosu çektim bu şekilde. <laughs> Ve şimdi annem domates çorbası yapmış. Onu içeceğim. Ben çorba çok sevmem. Yani sevdiğim, giydiğim kıyafetler bu arada arkada, şu anlık arkaya koydum. Sevdiğim çorbalar şöyle. Mesela mercimek çok severim. İşkembe çok çok severim. Kelle paça, tuzlama, beyran. <laughs> Yani gerçi beyran bir çorba değil bu arada da. Neyse. Ondan sonra domates çorbasını çok fazla sevmiyorum bence. Ortalama. Ramazan çorbası bence. Yani şöyle Ramazan çorbası. Benim annem Ramazan'dayken hep domates çorbası yapardı. Çok böyle net hatırlıyorum. O iftar sofrasında annemin domates çorbasının üzerine kaşar döktüğünü falan. O yüzden benim için her zaman bu çorbanın ismi Ramazan çorbası mesela. Beyaz çorba var. O da Yeni Gelin çorbası mıydı? Beyaz çorbanın ismi Ezogelin. Ezogelin mi? Bir tane beyaz bir çorba var. Yani anneme beyaz çorba dediğim zaman annem anlıyor. Gerisi çok önemli değil şu an. Çok güzel olmuş bu arada. İçim ısındı. Ve bu arada Gibi izliyorum. Bunu söyledim mi? Şu an birinci sezonun 10. bölümündeyim. Bugün makyaj yaparken Gibi izliyordum işte. Dedim ki acaba Gibi'yi mi daha çok seviyorum yoksa Var Bunları mı daha çok seviyorum? Var Bunlar'ın 3. sezonunu da izledim. Ve çok komik. Ben Var Bunlar'a çok gülüyorum yani. Böyle ben döndürüp döndürüp sürekli Arkadaşım Hoş Geldin, Talk Show, bir öncekinin ismi Müdür Ne Yaptın? Hepsini döndüre döndüre Tolga Çevik aşığıyım. Tolga Çevik'i çok severim. Yani öyle böyle değil. Tolga Çevik'i çok seviyorum. Şimdi bu yeni dönemdeki komedyenler biraz yani Mesela komedyen değil de mesela bu Gibi herkesin tarzına uyacak bir şey değil bence. Ama ben Gibi'ye de çok gülüyorum. Ben zaten genel olarak çok gülen ve gülmekten <laughs> hoşlanan bir insan olduğum için Gibi'ye de çok gülüyorum. Var bunlara çok çok fazla gülüyordum. Gibi bakalım ilerleyen sezonlarda nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi de Gibi'yi açtım da. Ondan. Bakın. İlkan karakterini hiç sevmiyorum. Bu da öyle bir info olsun. Gibi izliyorum.
The skyscrapers causing vertigo.
Tam olarak şu anda evden çıktım. Zaten makyajım hazırdı biliyorsunuz. Üzerime de sevdiğim bir tane kazağımı giydim. Metroya doğru yürüyorum. Öncesinde AVM'den hediye bakacağım. Ondan sonrasında ve Asya'yla buluşacağız. Buz hokeyine gidiyoruz. Yani hayatımızda ilk defa buz hokeyi izleyeceğiz. Annem mesela şey diyor, hani kaçta bitecek? Buz hokeyinin stresini bilmiyorum. Yani o kadar kötü bir durumdayız. Buz hokeyi daha önce televizyonda izledim. Ama hiç böyle dikkatimi vermedim ve tamamen izlemedim. Bilmiyorum. Çok heyecanlı. Köfte ekmek yiyeceğiz şu anda.
Köfte ekmek ayran yiyip milli maçı izleyeceğiz.
Çok vibes altında.
Core memory.
Numaralı değil dedin, değil mi?
Yaşa Mustafa Kemal Paşa.
Asya'yı görmüyorum.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Yağmurun altında ıslanıyoruz şu anda arkadaşlar.
Yenildik ya.
Yenildik ya, evet.
Bir gol attık, o da penaltıdan. Aynı Galatasaray.
Ne diyor oğlum? Ya dikilmiyor ya. Suya basmayın.
Oo.
Atla.
Atladım. Ben hokeye başlıyorum.
Zaten bir kere
Numaram 4 olabilirse süper olur.
Heated Rivalry izleyince buna karar vermemiş miydin zaten? Yani erkeklerin hokeyini izlemek sanki daha zevkli. Ne diyorsun?
Erkek hokeyi
Ya kanka Heated Rivalry için diyorum ben bunu.
tamam. Ya çok fazla şey aynı anda yapmanız gerekiyor. Ve Asıl olay o ne denir, sopayı kullanmakta değil. Asıl olay vücut gücü. Sopayı çok az kullanıyorlar.
Kanka
<laughs> Sadece birbirlerini itip sopalarına sopalarıyla vuruyorlar yani olay bu.
topa sürmek, kendini ittirmek, korumak, o topu kaleye sokmak çok şey.
Dengede kalmak çok zor.
Çok zor.
Kale
Ve bir anda duvara yapıştırıyorlar. Canlar selam. Şimdi geldik. Buz hokeyinden 5-1 kaybettik. Akşamın geç bir saati tabii. Makyajımı temizleyip hemen uyuyacağım. Çünkü yarın sabahtan pilatesim, öğlen de tırnak randevum var. Akşamına da bavul hazırlamamız lazım. Çünkü sonra diğer sabah da sabahın 4'ünde uyanacağız ve gideceğiz yani Ankara'ya. O yüzden cildimi temizleyeceğim şimdi. Günaydın. İkinci gündeyiz ve sabahtan pilatese gittim geldim. Duşumu aldım. Şimdi birazdan tırnakçıya gideceğim. Çünkü tırnaklarıma kalıcı oje yaptıracağım. Daha öncesinde de okulun en başında da kalıcı oje yaptırmıştım ben arkadaşlar. Ve sonrasında çok rahat etmiştim kalıcı ojeyle ama ben çok hızlı çıkartmıştım kalıcı ojeleri. Çünkü sıkılmıştım. Bana böyle bir gelmişlerdi <laughs> gene. O yüzden hemen çok hızlı bir şekilde çıkartmıştım. Bir dudaklarıma nemlendirici sürmek istiyorum. Sephora'nınkini buldum. Karpuzlu, bu da güzel. Ve sonra benim tırnaklarım acayip çok yumuşadı. Ve ben dedim ki bir daha ben kalıcı oje yaptım. Ama şimdi ard arda iki tane seyahatim olduğu için ve kalıcı ojenin gerçekten büyük bir kolaylık sağladığını bildiğim için yaptırmaya gideceğim. Şöyle bir şey istiyorum. Tam olarak şunlardan. Yani şunların hepsi aynı zaten. Bayağıdır uzun süredir bakıyorum bakıyorum buna. Sıkılıyor muyum, sıkılmıyor muyum diye. Sıkılmadığımı fark ettim. O yüzden bunu yaptırmaya karar verdim. Ben zaten French çok seviyorum ve böyle nail artlı bir şeyler beni çok sıkıyor. O yüzden French bence en mantıklısı. Bir de annemle şimdi Türk kahvesi içeceğiz. Türk kahvesini içmeden önce sizinle bir konuşalım dedim. Bir saat evden çıkacağız. Ve ayrıyeten şöyle bir şey var. Benim Kant Akademi'deki sorumluluklarım arttı. Biliyorsunuzdur belki ben Kant Akademi'de içerik üreticisi olarak çalışıyorum. 11-12'de koçluk alıyordum zaten ve işbirliği yapıyorduk. Sonrasında sürecimiz işbirliğinden artık benim çalıştığım bir şirkete doğru geçti. O yüzden biraz sıkıntı sanki. Biraz değil, bayağı bir sıkıntı yani. Mesela bir sürü mesaj gelmiş. Hemen bunlara bakalım. Hemen bir yazalım. Sizler de iyisinizdir. Umarım.
Ben kahvemi de alıp gideceğim. İçeride çalışacağım annemle beraber. Evet, şimdi evden çıkacağım arkadaşlar ve dedim ki bir göz altlarımı kapatayım bari. Çok da böyle kötü kötü gitmeyeyim yani. Sonrasında da zaten eve geldiğimde bavulumu hazırlamam lazım ve edit yapmam lazım. Çünkü bugün cuma ve benim yarın video günüm. O yüzden yarın için edit yapmam lazım maalesef ki. Bir de şöyle bir şey oldu. Ben çok kullandığım bir taytım var. Şimdi çok saçma ve gereksiz bir bilgi ama çok kullandığım bir taytım var ve hani her yere o taytla gidiyorum. Spora gidiyorsam o taytı kullanıyorum. Pilates'e gidiyorsam o taytı kullanıyorum. Bir yolculuk yapacaksam rahat olsun diye o taytı kullanıyorum falan filan fistan, neyse. O tayt yok. Ve 2 haftadır falan yok. Yani benim bildiğim, giymek istediğim süreden beri 2 haftadır falan yok. Ama asla yok o tayt yani. O yüzden de hani ben de diyorum nerede bu tayt? Annem inşallah yıkayacak falan. Hani hep böyle düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Anneme de sormuyorum. Diyorum ki sinirlenmesin şimdi. <laughs> O yüzden sormadım anneme de hiç. Ama bugün artık dedim ki yani hani yarın Ankara'ya gideceğim, bari taytıma ihtiyacım var. Seyahat edeceğim çünkü falan. Ondan sonra ama annemle aradık. Annem dedi ki yani 2 hafta boyunca çamaşırlıkta bir şey mi kalır? Sonra düşündük biz, böyle baktık acaba yanlış yere koymuş mudur diye onun dolabına baktık falan. Ama asla yok. Ve en son aklımıza ne geldi arkadaşlar? Taytımı köyde unutmuş olabileceğim. Ve bu korkunç bir ihtimal. Şimdi gidip tayt almam gerekiyor ve Oysho'nun taytları kaliteli. Gerçekten çok kaliteli ve bir kere alsanız bile yetiyor. Ama biz köye en az Mayıs'a kadar, belki Mayıs'ta bile gitmeyeceğimiz için şu anda benim gidip tayt almam gerekiyor. Korkunç bir şey bu. Bu korkunç bir şey yani. Hiç mutlu değilim şu an bu durumdan. Tekrar böyle tayta para harcamak istemiyordum çünkü şu anda. Ama o tayta da ihtiyacım var. Yani bir taytına nasıl ihtiyacım olabilir diyeceksiniz. İhtiyacım var. Şakasız ihtiyacım var. Öyle. Şimdi tırnakçıya gidiyoruz. Göz altlarımı azıcık kapattım ki böyle kendime geleyim diye. İnşallah dışarıda yağmur yağmıyordur. O zaman hemen çıkalım.
You got eyes like summer sky. If your smile could kill, I'd die. And now it starts to rain, so let's enjoy it. I can't believe that this is real, and the way you make me feel. You make me wanna sing, and so I do. So if you want, I'll be right there. Anything you want for you, my sweetheart. I'll be by your side, and when I do get to see you smile, I'm up in the clouds, and now we're apart. It will take a little longer to get you off my mind tonight. Oh, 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 oh.
You keep telling me you're shy. If smile could kill.
Canlar selamlar. Şimdi eve geldik ve tırnaklarıma bakın. Ben çok sevdim. Ay nereye göstereceğimi bilemedim. Ben çok sevdim tırnaklarımı. Aha, bayağı hoşuma gitti yani tırnaklarım. Ve zaten çok çok uzun tırnak sevmiyorum. Protez tırnak kullanamıyorum. Yapamıyorum yani. O yüzden kalıcı oje benim için böyle biçilmiş bir kaftan oluyor. Şimdi de video editi yapmam lazım. Sonrasında bavulumu hazırlamam lazım. Yemek yedik. Sonrasında da zaten video editi ve çok uzun işler. Yani uzun işler. Gözümde de büyümüyor değil. Büyüyor. Şimdi video editleyeceğim için edit uygulamamın alanını boşaltıyorum. Çünkü bayağı bir dolmuş. Geçen sefer video editledim ama yani bayağıdır da bir boşaltmıyordum. Bayağıdır kafamı da boşaltmıyorum mesela. Yani kafamda dolduğu yarısı veriyor ama ben hala üzerine eklemeye devam ediyorum. <laughs> Böyle tırnaklarım da bu şekilde oldu yani. Şimdi de edit yapacağım dediğim gibi. Final haftasını editleyeceğim için biraz editlemek istiyor muyum istemiyor muyum emin olamadım. Kanka bence öncelikle sen gelme. <laughs> Sen iptal ol. Tam kot artı o üzerindeki kazağı giy. Tamam. Pinterest kombini atayım bak sana. Öyle çok güzel oluyor. Ondan sonra. Onu olmadı. Yanına alırsın. Ya da üzerine giyersin. Yani.